Kardeşim inanamıyorum sana ya. Arda'nın sırrını öğrendi ve günlerdir öyle oturuyorsun.
Ya oğlum düşünüyorum ya. Bu çok önemli bir bilgi. Bunu doğru kullanmam lazım. Yoksa hiçbir işime yaramaz.
Ya oğlum iyi de yani hani bir şeyler de yapman lazım.
Ya tamam yapmam lazım doğru. Sonuç olarak şimdi Arda benim yaşlarımdayken kovulmuş işten.
İyi de abicim yani bu adam neden kovulmuş bu işten?
Ha ben sana söylemeyi unuttum ya.
Neyi?
Ben bu Arda'nın eski şirketine gittim ya. Orada böyle milletle konuştuktan sonra bir şey öğrendim ben. Bu Arda kovulduktan sonra 8 yıl işsiz kalmış.
Yuh 8 yıl mı?
Evet.
Ya benden nasıl saklarsın böyle bilgiyi ya?
Oğlum saklamıyorum ya. Unutmuşum söylemeyi. Neyse şirketten kovulmuş ve 8 yıl boyunca işsiz güçsüz gezmiş ortalarda.
Oğlum bir sebebi vardır. Neden kovulmuş bu adam?
Yani işte maalesef o bilgiye ulaşamadım. Şimdi ben gittiğimde o zaman şirkette yönetici olan bir adam vardı. Onunla sohbet ettim. Ona sordum bu soruları. Yani işte bana sorma git Arda'ya sor dedi herif.
Yok abi ya niye konuşmuyor bu adam?
Ben de anlamadım abi. Aralarında ne geçtiyse adam tek kelime bile etmedi biliyor musun?
Ya keşke bir iki kelime etse böyle konuşsa.
Keşke ya. Ama bence Arda'nın bu sorununun sebebi o adam abi. Şimdi çok yaklaştık bence. Sadece bir iki cevapsız sorumuz kaldı. Bir, Arda benim yaşlarımdayken neden kovuldu? İki, neden 8 yıl işsiz kaldı?
8 yıl.
Ya az değil yani değil mi?
Değil abicim yani hani.
Çözeceğiz, çözeceğiz dur.
Havuç ya. Ya boş ver ya. Koşma bu işin peşinden. Ben vazgeçtim. Git projeni yap. O Arda'dan da uzak dur. Belasını bulsun.
Yok yok kardeşim bu işi çözmeden bana rahat yok. Uykularıma giriyor ya. Ayrıca sanki sen merak etmiyorsun.
Ya ediyorum, ediyorum da. Ya boş ver. Ya sen boş ver. Bırak bu işi. Koşma.
Yahu bırakmayacağım diyorum.
Bırak bu işi.
Ben bu işi çözeceğim. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim ya. Bırakılır mı burada?
Ya bırakılmaz da. Ne diyeceğim ya? Şu adam vardı ya hani.
Hangi?
Hani konuşmamıştı.
Ha eski yönetici mi diyorsun?
Onu tekrar acaba bir konuşturmayı mı denesen?
Yok kardeşim. O kadar çok ısrar ettim ki biraz daha kalsaydım adam güvenlikleri arayıp attıracaktı beni.
Ya abiciğim var mı bir planın falan?
Plan yani ne bileyim yeni bir şeyler bulacağız artık. Neyse hadi ben işe gideyim de bizimkilerle bir konuşayım çaktırmadan.
Git git ama o Gestapo Arda'dan uzak dur ha. Yaklaşma yanına falan.
Ya yok oğlum biz artık şirketin koridorunda bile karşılaşmayız sen merak etme. Hani kardeşin yeni projeye geçti ya o yüzden o bakımdan.
Ha, onu diyorsun.
<laughs> Hadi kardeşim görüşürüz.
İyi hadi hadi. Hadi kolay gelsin. Dikkat et kendine.
Sağ ol, sağ ol.
Gir. Gel bakalım havuç dilim gel.
Ya Arda Bey benim işim gücüm var. Lütfen zırt pırt çağırıp durmayın beni.
İyi o zaman havuç dilimciğim hemen sadede geliyorum. Sana bir iyi bir kötü haberim var. Seç bakalım önce hangisini istersin.
Ya Arda Bey gerçekten bakın oyun oynayacak vaktim yok benim. Muhittin Bey çağırdı onun yanına gitmem lazım. Kusura bakmayın.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Ya iyi ya kötü ikisinden birini seçiyorsun.
İyi tamam, kötü olsun.
Kötü. Kötü istiyorsun. Sana da bu yakışır zaten. Kötü yakışır sana da. O zaman kötü haberi veriyorum sana. O havuç kulaklarını iyice aç ve dinle beni. Senin Muhittin Bey, senin bu projenden sorumlu olan ne yazık ki aramızdan ayrıldı bu sabah.
Ne?
<laughs> Aramızdan ayrıldı dediysem, yani şirketten ayrıldı. Hemen bozulma, yurt dışına gitti.
Ha, yani gelir yakında, ne var bunda?
1,5 ay sonra, 1,5 ay Madrid'de kalacak.
Tamam yani kalsın. Bu niye benim için kötü bir haber olsun anlamadım.
Şimdi havuç dilimcim şöyle kötü bir haber oluyor bu. Muhittin Bey tabii projenin önemini bildiği için gitmeden önce bu projeyi buradaki başka bir müdür arkadaşına devretmek istedi. Bil bakalım bu işe kim talip oldu, tahmin et. <laughs> Dur, dur sana ipucu vereceğim. İlk harfi A. Bir ipucu daha. Son harfi de A. A, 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 A. <laughs> Evet, evet.
Projenin başına siz mi geçtiniz yani?
<laughs> Ben geçtim. Nasıl çok kötü bir haber değil mi? <laughs> Çok kötü. Dediğim kadar kötüymüş değil mi? <laughs>
Evet hakikaten kötüymüş. Ya of, ama biz anlaşmıştık Arda Bey. Ben Muhittin Bey'le çalışacaktım. Siz de kabul etmiştiniz.
Ya bırak bana böyle anlaşmıştık, kabul etmiştin gibi mişli geçmiş zamanın laflarla gelme. İş dünyasındayız. İş dünyasında dün yoktur, bugün vardır.
İyi peki.
Şimdi böyle kötü haberle tabii iyice moralimiz bozuldu. Karşılıklı keyfimiz kaçtı. İstersen şimdi iyi habere geçelim de biraz moralimiz yerine gelsin, ister misin?
İsterim evet.
Sana ipucu veriyorum. İlk ipucunu veriyorum. İki kelime. Filtre, kahve. <laughs> Bir ipucu daha veriyorum. Çiğ.
Kaju.
Aferin sana. Ne bunlar? Bunlar senin bana bundan önce keyifle getirdiğin yiyecek ve içecek.
Ya.
İyi haberim, iyi haberim. Bundan sonra da bana bunları getirmeye devam edeceksin.
Ama Arda Bey...
Aması falan yok, merak etme, telaşlanma. Projeyi de elinden almıyorum. Projeni de yapmaya devam edeceksin. Yani hem getir götür işlerini yapacaksın hem projeyi yapacaksın. Yani iş gücün belki ikiye katlandı ama neticede sevdiğin işi yapacaksın. Öyle değil mi?
Peki efendim.
Nasıl ama güzel, iyi haber değil mi?
Evet.
İyi haber aldın şimdi. Keyiflendin, moralin yerine geldi. Bu moral motivasyonla bence git hemen çalışmaya başla. Hadi, hadi bakalım.
Tamam peki efendim.
Bu moral motivasyonu verime dönüştür. Hadi bakalım.
Peki.
Hazır çıkmışken bir şey al bana. Ne al? Sen söyle ne al mesela?
Filtre kahve.
Filtre kahve ya da
Çiğ kaju. Hangisi?
sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hangi aydayız biz?
Ya Ramazan'dayız.
He? Ramazan'dayız. Ne çiğ kaşusu, ne filtre kahvesi. Git bana iftarlık pide al. Pide, yumurtalı pide iftar için. Hadi.
Peki efendim, peki.
Gir.
Arda Bey buyurun. Bugünkü ilerleyişimizin raporları.
İyi tamam, bırak oraya masanın üzerine.
Buyurun efendim.
Orada masanın üzerine bir kitap var, gördün mü?
Gördüm evet.
İyi tamam, al o kitabı. Muhittin Bey bıraktı. Projede belki yardımcı olur sana diye. Sabaha kadar iyice oku, bir özetini çıkar bana getir, tamam mı?
Muhittin Bey mi bıraktı bunu?
Evet, Muhittin Bey bıraktı. Bırak o kitabı, bırak dedim!
Ne oldu? Niye bu kadar sinirlendiniz? Siz günlük mü tutuyorsunuz?
Sana ne? İster günlük tutarım, ister aylık tutarım, ister yıllık tutarım. Sana ne? Ayrıca sen kim oluyorsun da benim özel eşyalarımı karıştırıyorsun? Ha? Bu ne yüzsüzlük, bu ne aymazlık.
Yok efendim, yanlışlıkla oldu. Yani bilerek yapmadım. Siz kitabı al deyince.
Bırak bana böyle yanlış manlışlık gibi bahanelerle gelme. Kaybol, gözüm görmesin seni.
Arda Bey, siz bu günlüğü ne zamandır tutuyorsunuz?
Kendimi bildim bileli tutuyorum. Havuç dilim. Sana hesap mı vereceğim ha? Hadi şimdi çık dışarı. Çık dışarı, çık! Çık!
Tamam efendim.
Dur! Yarın gelirken kuru temizlemecide takım elbisem vardı. Bir de pantolonum vardı terzide. Paçaları kısaltacak, onları al öyle gel. Çık dışarı. Çık.
Tamam efendim.
Dur! Ne unuttun?
Kitap. Bu mu kitap?
Evet, o kitabın da özeti çıkacak.
Tamam. Doğru değil mi bu?
Evet, o. Kaybol.
Oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.